Babacığım, ben ne yaparım ona bir şey olursa? Dayanamam ki. O benim yaslandığım duvardı. Eli omzumdaydı.
İyi olacak İrfan Baba. Merak etme. Hadi üzme kendini daha fazla.
Evlenmeye karar verdiğimiz zaman ilk babama söylemiştim. O anlar dedi. Anladım. Sen yeter ki mutlu ol dedi. Adem temiz, çok temiz adam. Çok namuslu adam dedi. Sen seviyorsan ben senin yanındayım kızım dedi. Ben ne yaparım onsuz Adem?
Canan lütfen güçlü ol. Çalış tamam mı? İyi olacak babam, ben eminim. Güçlü adam İrfan Baba.
Sence de tuhaf değil mi? Ha? Mesaj yazması, ben köye gidiyorum demesi. Cenaze falan da yokmuş. Hikaye uydurmuş bayağı.
Evet, garip bir durum. Ama vardır mutlaka bir açıklaması.
Hayır, anlamıyorum. Gizli saklı işleri olsa başını belaya soktu diyeceğim ama benim babamın yalanı olmaz ki. Karıncayı bile incitmez ki o. İyileşecek mi sence?
Tabii ki iyileşecek. Tabii ki iyileşecek Canan. Lütfen. Lütfen hadi koyuverme kendini. Bak bizim güçlü durmamız lazım. Lütfen.
Geliyorum.
Can. Can.
Bir şey ister misin anne?
Yok.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Geçmiş olsun canım, geçmiş olsun. Ben Adem Bey'den öğrendim, hemen kalkıp gelmek istedim. Yapabileceğim bir şey var mı?
Sağ ol. Dua ediyoruz işte. O kadar.
Kızım sen annenin yanında kal olur mu? Dışarıda konuşalım istersen.
Tabii tabii buyur.
Ah, ah baba, söyleyeceğim çok şey var sana da.
Anne deme öyle.
Tekrar geçmiş olsun Adem.
Sağ ol.
Bu konuyla ilgili yapmayı düşündüğün bir şey var mı? Bir planın.
Sakın. Aklından bile geçirme. Eğer tahmin ettiğim şeyi ima ediyorsan...
Ben bir şey ima etmem Adem. Direkt yüzüne söylerim. Kardeşin, baban, o yanındaki tıfıl umurumda bile değil. Ama kayınpederin işte o susmaz.
Susmazsa susmaz sana ne? Seninle ne alakası var? Bir şey olacaksa bana olur. Seni gören bilen yok. Bayram dışında tabii. O da senin sorunun.
Doğru, o da benim sorunum. Haklısın ama Bayram bu sorunların içinde bir kırıntı kalır. Sen, asıl sen, sen bir şey anlamadın.
Ne?
Ben sana yatırım yaptım Adem. Sana. Bu sisteme milyonlar yatırdım çalıştırmak için. Ve daha milyonlar yatıracağım. Yani ben sana yatırım yaptım Adem. Kusura bakma. Ama kayınpederinin konuşması sadece senin sorunun değil.
Daha o kadar kirlenmedim. Önce beni öldürmen lazım.
Biz bir yola çıktık ve sen köprüden önceki son çıkışı kaçırdın Adem. Bu işi öyle beni tehdit ederek yırtabileceğim bir iş değil.
İrfan babama bir şey olmayacak. Anlıyor musun beni? O adamı harcatmam. Gerekirse ortalığı ayağa kaldırırım. Ne gerekiyorsa yaparım. O adamı harcatmam. Anladın mı beni?
Anladım.
Başka bir yol bulacağız, başka bir çözüm bulacağız.
Onu bu işlere girmeden önce düşünecektin Adem. Tamam. Hem pisliğe bulaşacaksın, hem üstün kirlenmeyecek. Öyle bir dünya yok. Adem, böyle bir dünya yok.